Hey! Oh, goodness me, what a dream.
Evet arkadaşlar, ee, Saints Row dördün üçüncü bölümüne de geçtik. Evet, üçüncü bölümü değil mi bu? Evet. Ee, yeni seri olarak Minecraft'a başlamıştık bildiğiniz üzere.
Gosh, what a glorious day.
Şu anda onu YouTube'a upload ediyorum, ikinci bölümünü. Galiba arkadaş rüya görüyor. En son belediye başkanıydı ve Beyaz Saray'ı istila ediyordu uzaylılar filan. Öyle.
Morning, dear. I made your favorite breakfast.
Ulan bu şey çalıştı arkadaşı değil mi?
Oh, Mister King from across the street is going out of town for a few weeks. He was wondering if you could check his mail for him.
Oo, krepi götür.
Oh, and your friend Pierce called.
Hadi.
I'm sure he has some crazy new get-rich scheme. Oh, that Pierce.
Seni şişko yapacağım.
Such a card.
Seni şişko yapacağım.
And someone named Dex stopped by earlier.
Ye.
I didn't recognize him, so I just sent him away.
Ye ye bunu da ye. Oğlum neden yemiyorsun ya? Allah Allah. Dombili yapacaktık ya seni.
I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could you fetch it, dear?
Yürüyüşe bak.
Sure thing, dear.
Bakıyoruz. Dışarı çıktık.
I diddly eye, neighbor.
Aleykümselam abi. Beni Neighbor mu? Benim adım Neighbor mu?
Ooh, I wonder what's going on in the world today.
Lan. Ulan alamıyor musun? Ha, aldı be sonunda. Ne kadar saçma.
You ready to meet the fine people of Steelport? <laughs> Well, get in the car.
Vay polis abim.
Uh, don't I usually drive?
It's your world. Go ahead.
Tamam tamam geleyim ya, canını sıkma. Bindik işte, bu kadar basit. Ha.
Boy, they sure are anxious to meet you.
They?
<laughs> Why, you do have a queer sense of humor.
Ulan neden etraf titriyor?
Why does this all look so weird?
Now, what's that you say?
Something's wrong.
Etraf neden titriyor ben onu anlayamadım.
This is all...
Can't wait to get out to the lake this weekend. I hear the fish are really biting.
Tamam, oradan sola döneriz.
The Fisher... What are you talking about?
Don't you worry now. We're almost there.
Arabalar da ne güzel ha. Mafya ikiye döndü oyun.
Why can't I change lanes?
Safest town in America.
Ha, kendi sürmüyormuş, tamam.
What's going on?
Ben de bıraktım durdu.
Uh, I think there's something wrong with this car.
Komedi şov mu çekiyoruz arkadaş?
Oh, careful now.
Herkes gülüyor arkadan önden.
Tamam, geldik.
Well, here we are. Why don't you glad hand a bit? We got time.
Aleykümselam. Aleykümselam. Şekil şükül yapmayın. Kral benim. Şekil şükül yok. Fotoğraf çekin, fotoğraf çekin.
Confound it, my toe!
Allah Allah.
Can I get a picture?
Şuradan canı alalım, aldık. Gel çek.
Aw, thank you kindly.
Evet, süper fotoğraf.
Looks like it's time. Your public
Tamam, öğle yemeğimizi yiyelim bakalım dinner'da. E dinner akşam yemeği değil miydi be?
Oh my stars, it's the president!
Hi, how are...
Hoş.
What the? We don't use that kind of language here in Steelport.
Lan kaç lan. Kontrolü bana ver, hadi kaçayım. Lan. Kaçsana lan, huyar. E önündekiler ne zannediyorsun? Hadi arabaya atlayalım, kaçalım.
What's going on? Where the f am I?
<laughs> Lan arabamı çiziyorsunuz lan. Hadi birazcık hızlı.
He borrows
I gotta get the fuck out of here.
Ya Kinzi.
Hello?
Kenzi.
Hello?
Ne hele hele.
Kinzie? Kinzie, where are you?
Finally! Listen to me. No time to explain, but you have to break free.
Break free from, from what?
The place you're in isn't real.
Hadi hadi ilerle.
Whatever it's having you do, you need to stop.
I'm driving a car.
Okay, good. There's a park nearby. Head there and give me a sec.
Park herhalde burası. Evet, burasıymış. Hayır, orasıymış. Evet. Ulan herkes alkışlıyordu, şimdi bizi yemeye çalışıyorlar. Ne saçma olay.
Brace yourself.
Brace for... Whoa, my God!
Ne yapıyorsun lan Kenzi?
Driving would be easier with my glasses. Where are
Arabamı nereye götürdün ya? Araba süperdi.
I need some more time before I can get you out. It'd be really helpful if you could just, you know, just be you.
Oo, silahımız da var.
Be me?
The simulation is all about normalcy, pleasantry, order, all the things you hate.
Oğlum hadi. Hadi hadi. İnsan mı öldüreceğiz?
Go forth, unleash hell.
Sorun yok. Hayt. Amca seni nasıl ezdim?
Easy.
Ovala. Kolaydı.
Keep it up! The simulation is resisting, but just keep going!
Tamam hadi. Hadi geç.
You want to play? This makes getting to work faster.
Ve... Evet. Hoş. Teyze ya bas git.
He.
Your last mistake.
You need to do more.
Şu canını da alalım.
Bigger! Hold on, I'm sending you something.
Tamam. Parka doğru.
Find the cat fountain. I left you a present.
Ana bak. Bize roket veriyor. Ya bu kedi Saints Row üçte de yok muydu be?
Jeepers, this is peachy.
Uhu.
I'm just that good.
Tamam. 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 Tamam.
You're doing great.
Tamam.
The simulation is... Oh, no.
Tamam.
Wait a minute.
Wait, wait, wait. Wait, a what? What's going on?
Tamam, bunu da yap. Tamam. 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 Ops, biz de yere düştük. Aha, bu, bu şef değil mi?
Didn't used to be this bad.
Bu kasabanın şefi herhalde.
Couldn't leave well enough alone, could you? You had to push and push and push.
Hadi be, öl.
I hope you've enjoyed your last.
Hadi öl. Öl artık. Öl. Anam biz yandık. Tamam hadi.
Knew I'd win.
Hadi öl artık be. Öldü. Oh. Ya şimdi ne oldu ya? Neden durdun? Birkaç tane daha öldürürdük. Ops. Ha, bu dünyayı bu yaratmış. Hıyaroğlu hıyar. Koca kafasını tuvalete soktuğum kişi.
I'm impressed.
Where the hell are... Uh, fuck me.
I should have realized a prison of peace would never hold a sociopath like yourself.
Evet, tamam. Tamam.
I'm more of a puckish rogue.
Hadi.
A rose by any other name.
Artık şu işi bitir.
Are you trying to kill me or sleep with me?
Charming.
See, there you go with those mixed messages again.
Then allow me to be perfectly clear.
Hadi seninle dövüşelim de oyun bitsin. Değil mi?
I am the architect of your reality.
Hmm.
I build what I want.
Bizi galiba şehire gönderiyor.
I destroy what I want. And your bravado means nothing.
Ya oğlum neden benim dükkanlarımı öldürüyorsun? Vay hıyar vay. Vay hıyar vay. Kendi hükümetini kuruyor.
Ops.
Fighting back is pointless, my friend.
Oho. Kendi dünyasında biz sanki onu öldürebileceğiz.
There's nowhere to run. You belong to me. Now, on to more pleasant things.
Hadi hadi geç abi. Seni öldürelim bitsin olay.
I'm going to place you in your new home. Try to run again, and I'll destroy your pitiful planet.
Bizi şehire yolluyor. Ya oğlum ben kasabamda mutluydum.
Be careful.
Ne güzel eski eski model arabalar falan vardı. Ne gıcık adamsın ha.
My friends, each of you are guilty of crimes against the Zin Empire.
Bunlar da onun arkadaşları mı?
But today is your lucky day.
Bence hiç benzemiyorlar.
Today, you get to be a part of a new work release program.
Ha ha hadi geç. Geç geç artık.
Swear your fealty, and I will empower you to be wardens of Simulation thirty-one. You will have one purpose: torment the President of the United States.
Hadi hadi kontrolü bana ver. Hadi ben şehirde dolaşmak istiyorum.
Beyond that, the world is yours to toy with. Ravage it, indulge in your basest desire. It makes no difference to me.
Bunlar herhalde onun canavarları.
Just leave the prisoner alive.
Ama ben seni de o canavarları da öldüreceğim.
I want them broken, not dead.
Merak etme. Yani hiç merakın olmasın.
Go now and tear their world asunder.
Hadi hadi. A pleasant day. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Ee, üçüncü bölüm burada bitti. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.